Sevgili gençler, üçgenin alan kurallarını öğreneceğimiz yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu dersimizde arkadaşlar birlikte genel kuralı öğreneceğiz. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ifadesine vurgu yapacağız. Bol soru çözerek bu kısmı pekiştireceğiz arkadaşlar. Evet, hazırsanız kalem ve defteriniz yanınızdaysa haydi başlayalım.
Zombie Apocalypse.
Sevgili gençler, dersimize üçgenin genel alan kuralıyla başlayacağız. Evet arkadaşlar, genel olarak biz alan hesaplamak istiyorsak bir üçgende bir kenar ve o kenara ait yüksekliği bulmamız lazım. Bir kenar ve o kenara ait yüksekliği bulacağız arkadaşlar ve bunları çarpıp ikiye böleceğiz. Evet arkadaşlar, şekillerini de görmek istersek 3 tane şekilden bahsedeceğiz. Genel olarak önce dar açılı üçgenden başlayacağız. Daha sonra dik açılı üçgende nasıl olduğunu söyleyeceğiz. Ve geniş açılı üçgende de yükseklik ve kenarı görerek soruları nasıl kolay çözeceğimizi öğreneceğiz. Önce elimizdeki buradaki üçgenimiz arkadaşlar dar açılı üçgendir. Dar açılı üçgende işler biraz daha kolaydır. Çünkü kenarı seçtiğiniz zaman direkt bizim yüksekliğimiz bu kenarın kendisine çizilmiştir. Yani baktığınız anda yüksekliği görürsünüz. Kenarımızı A diye aldığımız zaman yüksekliğimiz HA olarak isimlendirilirse arkadaşlar A'dan çizildiği için HA denir. Onun karşısındaki kenarda A olduğu için bu ikisini çarpıyorsunuz. Taban çarpı yükseklik bölü 2 şeklinde alanımızı bulabiliriz. Sevgili gençler, üçgenin genel alan formülü olan A çarpı H bölü 2 ifadesini şimdi dik üçgen üzerinde konuşalım. Dik üçgeni düşündüğümüz zaman arkadaşlar şu kenarımızı biz taban olarak seçersek bu kenarımız da onun yüksekliği olacaktır. Yani dik kenarlarımızdan bir tanesi tabanken diğeri yüksekliktir. O yüzden taban çarpı yükseklik bölü 2 olan genel alan kuralımızı şu şekilde söyleyebiliriz. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ifadesi, bakın burada yazdığımız ifade aslında dik kenarlar çarpımının yarısıdır. Bakın 90'ın yanında olduğu için bu da dik kenardır, bu da dik kenardır. Bu dik kenarlardan bir tanesi taban gibi, bir tanesi yükseklik gibi gözüktüğü için dik üçgenlerde biz hızlı davranacağız. A çarpı H bölü 2 ifadesiyle aynı anlama gelen dik kenarlar çarpımının yarısını düşünerek alan ifadesine ulaşmış olacağız. Sevgili gençler, şimdi geniş açılı üçgenin alanı nasıl hesaplanır onun üzerinde durmaya çalışalım. İfademizde arkadaşlar aslında genel kuralı kullanacağız. A çarpı H bölü 2 ifadesini yapacağız. Yani bir tane kenar seçeceksiniz. Bakın kırmızı olan ABC üçgenimiz üzerinde konuşuyoruz. Onun alanını hesaplayacağız. A diye taban kenarı seçtiğimiz zaman bunun yüksekliği her zaman içeride, yani direkt kendisine çizilmez arkadaşlar. Ne yapacaksınız o zaman? İçeride bulamadığınız yüksekliği şöyle düşüneceksiniz. A kenarımızın devamını düşüneceksiniz. İşte bakın şuradaki A'dan aşağıya indirilmiş olan bu HA dediğimiz ifade bizim yüksekliğimizdir.
Geniş açılı üçgenlerde önemli olan yükseklikleri birazcık da dışarıda düşünmektir. İçeride yükseklik ararsak bulamayabiliriz. A kenarımızın yüksekliği dışarıdan çizilmiştir ve HA olarak buraya yazılmış arkadaşlar. O zaman alan kuralımızı söylemek istersek A çarpı HA bölü 2 ifadesinden alanı hesaplayabilirsiniz. Aynı şekilde diğer kenarlarımızı da düşünebiliriz. 3 tane kenarımız vardır arkadaşlar. Bunlardan 2 tanesi A ve C'yi düşündüğümüz zaman yükseklikleri dışarıdan çizilmiştir. Şimdi az önce A'yı konuşmuştuk. Şimdi C'yi konuşalım. Bakın C'nin kendisi burada. Onun yüksekliğini düşünmek istiyorsanız devamını düşünüp devamına bir dikme çizilmiş mi diye bakacaksınız. Bakın burada maviyle gösterdiğim HC ifadesi onun yüksekliğidir. Yani yine üçgenimizi düşündük. O C kenarının yüksekliği kendisine çizilmemiş. Kendisinin devamına yani dışarıdan çizilmiş arkadaşlar. HC burası. Yüksekliği bulabilirseniz alanı da kolaylıkla hesaplayabilirsiniz. Önemli olan geniş açılı üçgenlerde yükseklikleri birazcık da dışarıda aramaktan geçiyor arkadaşlar. C kenarı, onun yüksekliği de buradaysa o zaman C çarpı HC bölü 2'den alanı yazabilirsiniz. Üç kenarımız olduğunu bahsetmiştik. Onlardan bir tanesi de bakın B kenarıdır. Bu biraz daha kolaydır. Çünkü o kenarımızın yüksekliği direkt kendisine çizilmiştir. Yüksekliği bulmanız daha kolaydır. O zaman tabanı görüyorsanız, yüksekliği görüyorsanız aynı alanı evet nasıl bulabilirmişiz? B çarpı HB bölü 2'den bulabilirsiniz arkadaşlar. Burada yazılan ifadelerin hepsi aslında genel kuraldır. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ifadesini anlatır. Bunun yardımıyla da üçgenlerin alanları hesaplanır arkadaşlar. Sevgili gençler, üçgenin temel konularından biri olan alan konusunu çalışıyoruz. Bu kısmı pekiştirmek adına arkadaşlar klasik güzel sorularla başlayacağız. Öğretici olacaktır arkadaşlar. Zamanla daha zor sorular çözdüğümüzde dahi aynı şeyleri düşünürseniz, ısrarcı olursanız başarılı olacaksınız arkadaşlar. Evet, ifademize baktığımız zaman bize neler söylemiş? Bu örneğimizde arkadaşlar ABC üçgeninin ikizkenar üçgen olduğunu söylüyor. Ve hangi kenarlara eşitmiş bakın. AB kenarı ve AC kenarı birbirine eşit ve 13 santimetreymiş. Şeklimizde bunları yazmış. BC kenarı da kendisi 10 santimetre demiş. Yukarıdaki verilere göre demiş alan ABC kaç santimetre karedir? Evet arkadaşlar, şimdi biz alan bulmak istiyorsak o zaman bu ifademizde şimdi bir taban bir de yükseklik bulmamız lazım. Aslında elimizde tabanımız var arkadaşlar. Mesela onu da taban seçebilirsiniz. 13'ü de taban seçebilirsiniz. Yani burada taban kenarlarımız varmış ama yükseklik yokmuş. O zaman şöyle hatırlayacaksınız. İkizkenar üçgeni de büyük ihtimal vurguladık arkadaşlar. Onları gözden geçirirsiniz. İkizkenar üçgen karşımıza geldiği zaman biz ilk başta ikinci özelliğini düşünürüz. Yani Uzunluk ve alan sorularında tepe açısından eşit olan kenarların arasındaki açıdan dikme çizerek başlarız soruya. Evet, bakın buradan dikme çizerek başlayacakmışız. İkizkenar gördüğümüzde ilk başta bunu yapıyoruz. Evet, bunu yapınca ne olur? Şöyle bir düşünün arkadaşlar. O zaman hatırlarsanız ikizkenarın ikinci özelliği şunu söylüyordu. İkizkenarda eşit kenarların arasından dikme çizerseniz o çizgimiz yükseklik olduğu gibi hem kenar ortay olacaktır. Bakın kenarımızı ikiye bölecektir. Hem de açı ortay olacaktır. Bunları kullanabilirsiniz. Biz burada kenar ortay durumunu kullanacağız. Yani ikizkenarda dikme çizdiğimiz zaman kenarı ikiye bölermiş. Evet, bakın burayı 5 diye gördüyseniz burası da 13 ise hemen tanıdık üçgen canlanmalı. Normalde Pisagor'dan bulacaksınız. 90 varsa Pisagor yapılır. Ama hatırlayın hangi üçgen burası? 5 var, 13 var. Evet, burası da 12'dir. Şimdi arkadaşlar artık cevabımızı söyleyebiliriz. Çünkü baktığımız zaman tabanımız belli 10. Yüksekliğimizi düşünürsek de 12 olacaktır. A çarpı H bölü 2 dediğimiz genel kuralı yapıyoruz. O zaman 10 çarpı 12 120 yapar. 120'yi de 2'ye bölerseniz 60 diye alanımızı bulmuş oluruz. Evet sevgili gençler, ikinci örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. ABC üçgeninde arkadaşlar açımızın, ABC açımızın 45 derece olduğunu söylemiş. Bakın buraya da yazmış. Sonra diyor ki AB kenarı 6 santimetre. Evet, şeklimizde var. AC kenarımızda 2 kök 5 santimetre. Onu da şeklimize koymuş. Yukarıdaki verilere göre diyor ABC üçgenin alanını bulunuz demiş. Evet arkadaşlar, şimdi soru tiplerini yavaş yavaş değiştiriyoruz. Her birinde farklı şeyleri vurgulayacağız. Bir önceki sorumuzda ikizkenar üçgende nasıl davranmanız gerektiğini vurguladık. Burada da ipucumuz arkadaşlar özel açı. Bakın 45 derecemiz var. Özel açı gördüğümüz zaman sorularda biz karşısına dikme çizmeye çalışırız. Bakın şuradan bir dikme çizerseniz buradaki ifadeyi çözebiliriz. Alan hesaplamasını daha kolay yaparız. İfademize baktığımız zaman arkadaşlar artık burada 45 görüyorsunuz. Dikme çizdiğimiz zaman burada 90 derecemiz oldu. O zaman şuradaki açımızı da bulabilirsiniz. Burası da ne olacaktır? 45. Bizim hedefimiz burada baktığımız zaman arkadaşlar yüksekliği belirlemeye çalışmak olacak. Yani özelliği hatırlarsanız burada A olursa, burada da A olursa, yani ikizkenar üçgen zaten arkadaşlar bu. Şuraları isimlendirdim gibi düşünün. A, A olduğu zaman buradaki ifademiz ne olurdu? A kök 2 olurdu. Evet, dolayısıyla şuradaki ifadeden faydalanıp 6 eşittir A kök 2 ifadesinden faydalanıp A'yı bulacağız önce. Her iki tarafı kök 2'ye böleceksiniz. Bu işlemleri düşe kalka kendiniz yapmalısınız arkadaşlar. Hemen sadeleştirmenizi yapın. Şuradaki kök 2'lerimiz gidecektir. 6 bölü kök 2. Bu ifademiz arkadaşlar 3 kök 2'dir. Eğer yapmakta zorluk çeken varsa şöyle yapmalı. Kök 2'den kurtulmak için aynısıyla genişletiriz. Hem paydayı hem de payı çarparsınız. O ifadeyi yaptığınız zaman yukarısı 6 kök 2'dir. Aşağısı da kök 4 olur. Kök 4 de dışarıya 2 diye çıkar. Dolayısıyla 6'yı 2'ye böldüğünüzde 3 kök 2'ye ulaşabilirsiniz.
Demek ki burası 3 kök 2'ymiş. Şurası da 3 kök 2'ymiş. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şurayı elde edeceğiz. Sonra da alan ifadesini uygulayacağız. Buradaki ifadede ne yapacaksınız? 90 varsa Pisagor düşüneceksiniz. Hemen şuraya x diyelim mesela. Pisagor dediğimiz olay nasıl başlardı? 90'ın karşısından. Evet. O zaman başlıyoruz. Nedir? 2 kök 5'in karesi arkadaşlar. Hatırlayın nasıl yapılırdı? 2'nin karesi 4. Bu da kökten kurtulurdu. 4 çarpı 5'ten 20. 2 kök 5'in karesini aldık. Eşittir dedik. Sonra neydi? Dik kenarların kareler toplamı. X'in karesi. Artı 3 kök 2'nin karesi. Yine aynı şekilde 3'ün karesi 9'dur. Bu da kökten kurtulur. 9 çarpı 2'den 18 olacaktır. Evet, 18'i karşıya atarsanız x karenin 2 olduğunu bulursunuz. Burada karekök aldığınız zaman x ifadesine kök 2 diyebiliriz. Evet, bakın burası da kök 2'ymiş. O zaman birlikte artık alan ifadesini söylemeye çalışalım. ABC üçgenin alanını yazmak istiyoruz. Evet, böyle yazılacaktır arkadaşlar. Bu alanımızı bulmak için de A dediğimiz ifade, taban dediğimiz ifade daha doğrusu. Burada A'lar başka yerler anlatabilir. Taban dediğimiz ifade 4 kök 2. 3 kök 2 ile kök 2'nin toplamı. Taban dediğimiz ifade 4 kök 2'ymiş. Çarpı yüksekliğimize bakarsanız da 3 kök 2 olacaktır. Evet, taban çarpı yükseklik bölü 2 ifadesini yazdım. Bunu yaptığımız zaman arkadaşlar, şimdi burada bakın 4 çarpı 3 12 olacaktır yukarıda. Bir taraftan da kök 2 ile kök 2'yi çarparsanız kök 4 olur. Yani 2 olacaktır. Paydamızda da 2 var. O zaman bu ikiler birbirini götüreceklerdir. Cevabımız 12'ymiş. Sevgili gençler, 3. örneğimizdeyiz. Bakalım bize neler söylemiş. ABD bir dik üçgen demiş. Evet, büyük üçgenimiz arkadaşlar dik üçgenmiş. Buradaki 90 dereceyi de burada vurgulamış. ABD açısı 90 derece demiş. Diyor ki bize AD ifadesi 20 birim. Evet, şeklimize yazmış. AC 13, AC'de 13 demiş. BC'de 5 yazmış. BC'de burada yazmış arkadaşlar. Diyor ki yukarıdaki verilere göre ACD üçgenin alanını bulunuz. Evet arkadaşlar, bu alanımızı bulacağız. Ama tabii elimizdeki verilere de bakmalıyız. Soruda alan hesaplamak istesek de yardımcı olanlara göre davranıyoruz. Mesela bakın burada 90 derecemiz var. O zaman hemen Pisagor düşüneceğiz. Alan ifadesini birazdan tam yapacağız arkadaşlar. Önce hemen şu üçgene yoğunlaşıyorsunuz. İsteyen Pisagor yapıyor. İsteyen de üçgeni hemen tanımaya çalışsın bakın. Çok kullanılan bir üçgenimiz. 5, 13. O zaman buraya ne diyeceğiz hemen? 12 arkadaşlar. Evet. Şimdi bu 12'yi bulduktan sonra arkadaşlar şu ACD üçgenimizin şu minik parçasını bulmamız gerekiyor. O minik parçasını bulmak için çabalayacağız. Onun için de bakın hemen işaretliyorum. ABD üçgenimizi kullanacağız. ABD üçgenimiz bakın dik üçgendi. Evet, dik üçgense hemen kenarları üzerinden konuşalım. Bakın burada 20 görüyorsunuz. Burada 12 görüyorsunuz. Eğer Pisagor yaparsanız buraya ulaşabilirsiniz. Evet, oradaki ifadeye Pisagor'dan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ya da tanıdık üçgenleri görmeye çalışabilirsiniz.
Genelde 3-4 tane üçgen söyledik. Onlardan bir tanesini koyuyorlar. Burada yine 3, 4, 5 üçgenimiz var arkadaşlar. Bakın bu 20 dediğimiz 5'in 4 katı. 5 çarpı 4 gibi düşünülebilir. Aynı şekilde 12 dediğimiz 3 çarpı 4 diye düşünülebilir. 3'ün 4 katı. O zaman burası da 4'ün 4 katı olur. 4'ün 4 katı arkadaşlar 16'dır. Yani Pisagor'dan da bulabilirdik ama öncelikle biz tanıdık üçgeni gördük ve 3, 4, 5 üçgeninden 16 olduğunu hesapladık. 16'dan 5 çıkartın. O zaman şurayı da 11 diye bulursunuz. Evet arkadaşlar, aradığımız ifade şöyle olacak. Biz sonuçta ne istiyoruz? Alan istiyoruz. ACD üçgenin alanı. Bakın taranmış şuradaki üçgenimiz. Onun bir kenarını düşüneceğiz. Bakın onun bir kenarı olarak burayı seçiyorum. Orasını seçtiğimiz zaman bunun yüksekliğini şimdi içeride ararsanız bulamayabilirsiniz. Bakın o taralı üçgen üzerinden oraya çizilen bir dikmemiz yok. O zaman şurası bakın geniş açı olmasından kaynaklanıyor aslında. Bu bir geniş açılı üçgen olduğu için yüksekliğini dışarıda arayacağız. 3 tane yüksekliğinden çünkü 2 tanesi dışarıdadır. 11 dediğimiz bu kenarımızın arkadaşlar yüksekliği bakın A'dan aşağıya çizilmiş olan şu AB mesafesidir. AB mesafesi yani 12 dediğimiz ifade yükseklik arkadaşlar. O zaman tabanda 11 olduğu için biz hemen alanımızı yazmaya çalışalım. Alan ACD dediğimiz ifade taban çarpı yükseklik bölü 2. Yani A çarpı H bölü 2 formülünden yapılacak. A dediğimiz ifade 11. H dediğimiz ifade de 12. Evet, sadece yüksekliğin dışarıda olduğuna dikkat ediyorsunuz. Bunları çarptım, 2'ye böldüm. O zaman işlem yapmak istersek arkadaşlar hemen şöyle sadeleştirme yapın. 2'ye bölün 1 olsun. 2'ye bölün 6 olsun. 11 çarpı 6 ACD üçgenin alanı 66 birim kareymiş. Evet sevgili gençler, bu konumuzda çok fazla soru tipi var. O yüzden bol soru çözeceğiz. Beraber konumuzu pekiştireceğiz arkadaşlar. Yeni örneğimize baktığımız zaman ABC üçgeninin dik üçgen olduğunu söylüyor. Ve bunu AB diktir AC ifadesiyle pekiştirmiş. Bakın buradaki 90 derece olduğunu ifade edilmiş. Bir taraftan diyor ki AB ile AD birbirine eşit. Evet, şeklimizde bunu göstermiş bakın. AB ile AD birbirinin aynısı. BD ifadesi 6 birim. Evet, şeklimizde var mı? Var. DC ifadesine bakıyoruz. 9 birim demiş. Onu da görüyoruz. Yukarıdaki verilere göre demiş ADC alanı, yani bakın şuradaki taralı alanımız kaç birim karedir diye bize sorulmuş. Evet arkadaşlar, biz alan bulacaksak genel kuralı düşünüyoruz öncelikle. Daha fazla bunu kullandırıyor çünkü. A çarpı H bölü 2 ifadesine bakacağız. Yani kenarımız var mı? Evet bakın o üçgenimizle bağlantılı bir kenarımız var aslında.
Burada eksik olan parça arkadaşlar bu kenarımızın yüksekliğidir. Bir yerden yükseklik bulmamız lazım. Yüksekliği bulunca alanı hesaplayacağız. İpucu var mı sizce? Şöyle bir bakın arkadaşlar. İfademize baktığımız zaman ikizkenar görüyorsunuz. İkizkenar bize ne anlatırdı o zaman? Onu düşünmeye çalışın. Evet, tepe açısından, yani eşitlerin arasındaki, bakın şu eşit kenarların arasındaki açıdan aşağıya dikme çizilirdi. İkizkenarda bu ikinci özelliğimiz dediğimiz özelliği unutmuyoruz arkadaşlar. İkizkenarda alan ve uzunluk sorularında öncelikle dikme çizmeye çalışacağız. Evet, bu dikme çizmeyi çalıştığımız zaman hemen gözükmüyor gibi olabilir. Ama doğru yoldasınız. O zaman ne yapacağız? Konuşalım. İkizkenarda dikme çizince arkadaşlar eşit parçalanırdı. O zaman 6 ifadesini 3 3 ayırırız. Güzel, doğru ilerliyoruz. Buradaki ipucunu yine görmeye çalışın. Tekrar bir ipucu oluştu arkadaşlar. Burada tek bir 90 vardı. Ama şimdi bir de siz dikme çizdiğiniz için dik açıdan dik çizilmiş oldu. Evet, dik açıdan dik çizilirse ne yapılırdı? Evet arkadaşlar, o zaman da Öklit kullanırdık hatırlarsanız. Öklit kurallarından düşündüğümüz zaman en fazla kullanılanı uygulayacağız. Yani yükseklik özelliğini yazacağız. Yükseklik özelliğini yazıyorum bakın. Neydi o? H kare P çarpı K'ydı. Bunu uyguladığımız zaman yüksekliği elde edebileceğiz. Bakın yüksekliğin karesi yazıyorum. Eşittir. P dediğimiz ifade burasıdır. 3. K dediğimiz ifade de buranın tamamıdır. O da 12'dir. 3 artı 9. Evet, bu çarpmayı yaptığınız zaman 3 çarpı 12 36 olacaktır. Karekök aldığınız zaman da h ifadesi 6'ymış. Evet, bakın yüksekliği de buldunuz. O zaman cevabımızı bulmak adına vurgulayalım arkadaşlar. Bizim hedefimiz şuradaki, bakın benim de taradığım üçgenin alanını bulmak. Hedefimiz bu. Onun tabanı bakın 9'dur. Bu geniş açılı bir üçgen olduğu için arkadaşlar onun yüksekliği şu mavi olan dışarıdan çizilen yüksekliktir. 6 dediğimiz o üçgenin dışında ama bizim yüksekliğimizdir. Tabanımız 9. O zaman hemen alanımıza geçelim. Alan ADC. Genel kuralı yazıyoruz. A çarpı H bölü 2 yapacağız. A dediğimiz ifade 9. H dediğimiz ifade 6 bölü 2. Evet, burada 9 kere 6 54 olur. 2'ye böldüğünüz zaman da 27 buluruz. Yani cevabımız C şıkkıymış. Evet sevgili gençler, güzel bir soruyla dersimize devam ediyoruz. İfademize baktığımız zaman DB ile AC'nin dik olduğunu söylemiş. Evet, bakın buradaki DB ve AC'nin dik olduğu. Yani şu 90'ı anlatmış bize. AH diktir HC demiş. Evet, AH dediğimiz ifadede HC'ye dikmiş. Şuradaki 90 dereceyi anlatmış bize.
HBC doğrusal noktalar. Evet, burası düz bir çizgiymiş. AD'nin ve DC'nin birbirine eşit ve 4 birim olduğunu söylemiş. Evet, bakın 4'leri de buraya yazmış. BD 3 birim, onu da görüyoruz. Yukarıdaki verilere göre demiş AH kaç birimdir? Evet, hedefimiz şuradaki yüksekliği bulmak arkadaşlar. Evet, o yüksekliği bulacağız. İfademize baktığımız zaman tabii önce ilk adımda nereyi bulabiliyorsak oradan başlayacağız tabii. Elimizde bakın burada 90 derecemiz var. Hemen Pisagor aklımıza gelmeli. Hatta üçgen tanıdık üçgen. Herkes söyleyebilir. 3, 4 ise ne olurdu? 5 olurdu. İlk hedef orada görebildiğimiz yeri yapmak arkadaşlar. 5'i bulduk. Bu sorumuzda bizim o AH'a ulaşmamız için arkadaşlar şuradaki üçgenimizin bakın ABC dediğimiz üçgenimizin alanını iki defa yazmamız lazım. Evet. O üçgenimizin alanına yoğunlaşalım. Şöyle söyleyeceğiz. Bakın burayı bir taban diye seçerseniz tabanımız 8 olacaktır. Şuradaki yükseklik de 3 olduğu için alan ABC. Evet, birinci yoldan yapalım. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2 yapacağız aslında. Bakın 8 çarpı 3, biri taban, biri yükseklik. Çarptık onları 2'ye böldük. A çarpı H bölü 2. Bu ifade çarparsanız 24, yarısı 12 olacaktır. Aynı alanımızı arkadaşlar tekrardan yazmaya çalışacağız ve cevap ortaya çıkacak. Şöyle yapacağız. Bakın bu sefer taban olarak burayı seçebilirsiniz. Bu geniş açılı bir üçgen olduğu için arkadaşlar bakın şurası 90'dan büyüktür. Burası 90'dan büyük olduğu için bu 5'imizin yüksekliği dışarıdan çizilir. Hemen gösterelim bakın. Onun yüksekliği bakın buradaki AH dediğimiz çizgidir. AH dediğimiz ifade oradaki 5 dediğimiz kenarın yüksekliğiymiş. O zaman aynı taralı alanı yani alan ABC'yi yazmak istersek alan ABC dediğimiz zaman evet neymiş? 5 çarpı H bölü 2. 5 çarpı H bölü 2. Bu ifade zaten biz bulmuştuk. Neydi alan ABC? 12. 12'ye eşit diyoruz. Paydaya 1 koyabiliriz. Böyle çarptığımız zaman 2 çarpı 12'den 24 olur. Diğer taraftan da 5H'da 1'i çarparsanız 5H olur. İki tarafı da 5'e bölün. Evet, cevabımızı şimdi söyleyeceğiz. H dediğimiz ifade 24 bölü 5'tir. 24'ü de 5'e bölerseniz ifade olarak arkadaşlar 4.8 bulursunuz. Evet, bakıyoruz, cevabımız C şıkkıymış. Evet sevgili gençler, güzel gidiyoruz. Bol soru çözüyoruz ve genel kurala alışıyoruz arkadaşlar. Üçgenin genel alan kuralı A çarpı H bölü 2 ifadesini pekiştirmeye çalışıyoruz. Evet, yeni örneğimize bakalım. Bize neler söylemiş? ABC dik üçgen demiş. Evet, dik üçgenimiz 90 derecemiz burada. Onu da burada vurgulamış. BAC 90 derece demiş. Bir taraftan da ACB açısında 15 derece olduğunu söylüyor. Evet, şeklimizde de o da var. 15 dereceymiş burası.
BC ifadesi bize 12 olarak verilmiş şeklimizde var. Diyor ki yukarıdaki verilere göre alan ABC kaç santimetre karedir demiş. Evet, bu üçgenimizin alanını bulacağız. Tabii arkadaşlar bu tabii önceki bilgilere bağlı bir soru. Burada 15 derece görüyorsunuz, 90 görüyorsunuz ve o zaman şurayı da bulursunuz. Kaç derece olur? 75 derece. Evet, 15, 75, 90 üçgenin özelliği neydi? Onu hatırlamanız lazım. Özelliğimiz aslında arkadaşlar muhteşem üçlüden kaynaklanıyor ama biz hızlı kullanacağız. Şöyle bir özelliğimiz vardı. Yükseklik çizdiğiniz zaman arkadaşlar biz bu yüksekliğimize kendimiz h dersek ifade olarak, evet hemen şuraya bir h diyelim. Bu yüksekliğimiz h olursa bizim hipotenüs dediğimiz mesafemiz 4h olurdu. Evet, 15, 75, 90 üçgeni dediği için hemen özelliğini hatırlamış olduk. Şimdi o zaman siz arkadaşlar 4h'ın 12 olduğunu görüyorsunuz. Buradan yola çıkarsak 4'e böldüğümüzde h ifadesinde 3 olarak bulursunuz. Bakın yükseklik de var. Tabanımız da var. O zaman alan dediğimiz ifadeyi yazabiliriz. Alan ABC ifadesinde arkadaşlar taban 12, yükseklik 3. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ifadesini uyguluyoruz. O zaman 12 çarpı 3 36 olur. 2'ye böldüğünüz zaman 18 diye alanımızı bulmuş oluruz. Cevabımız D şıkkıymış. Evet, geldik son sorumuza. Bakalım bize neler söylemiş. AH diktir BC demiş. Bakın yukarıdan gelen aşağıya H, AH dediğimiz ifadenin BC dik olduğunu söylemiş. Tamamdır. D elemanıdır AH demiş. Evet, bu D noktası da onun üzerindeki bir noktaymış. Yani burasının doğrusal olduğunu anlatmaya çalışıyor. Sonra diyor ki bize AD ifadesi 3 santimetre. A'dan D'ye kadar bakın. Şurası 3 santimetreymiş. Tamam, güzel. Diyor ki AD 3, bir taraftan da BC 8 santimetre. Bakın buranın tamamını bize 8 vermiş. Diyor ki yukarıdaki verilere göre alan ABDC kaç santimetre karedir? Evet arkadaşlar, burada şimdi başlangıçta üçgenin alanı değil de dörtgenin alanını sormuş gibi duruyor. Fakat o taradığı, bakın buradaki dörtgenimiz iki tane üçgenden oluşmakta. Ne kadar dörtgen dese de biz üçgen üzerinden yapacağız. İleride dörtgenler konusunda bununla ilgili kural da göreceksiniz. Ama arkadaşlar şimdi mantığını öğrenmek bizim için önemli. Orada baktığınız zaman iki tane üçgen görüyorsanız o dörtgeninizden hemen parça parça bulacağız. Önce soldaki alanı yazmaya çalışacağız. Evet, buradaki alanı yazmak istediğiniz zaman arkadaşlar tabanımız belli aslında, bakın bir kenarı belli 3. Önemli olan onun yüksekliğini söyleyebilmek. Şimdi beraber söylemeye çalışalım. O üçgenimiz arkadaşlar geniş açılı üçgen olduğu için yüksekliği dışarıdan çizilmiştir. Bakın bu BH dediğimiz onun yüksekliğidir. O zaman biz oraya kendimiz hemen şöyle 90 yazalım ve H1 diyelim. Ve şu anda biz şuradaki alanı yazıyoruz. Tabanımız 3. Evet. Yüksekliğimiz de H1 bölü 2.
Bir tarafını bulmuş olduk. Tam güzel bir cevap olmadı ama sonuçta birazdan bu işe yarayacak arkadaşlar. Aynı şeyi bu tarafta yapmaya çalışacağız. Şimdi diğer taraftaki üçgenimize bakalım. Buradaki üçgenimiz de aynı şekilde bakın geniş açılı üçgendir. Burası yine 90 dereceden büyüktür. O yüzden yüksekliği dışarıdan düşüneceğiz. Bakın tabanımız yine burası. Yani tabanımız 3. Hemen onun yüksekliğini göstermeye çalışalım. O AD dediğimiz kenarın tabanın yüksekliği arkadaşlar burasıdır. Maviyle gösterdiğim yer onun yüksekliğidir. Taban burası. Yükseklik kendisine çizilmemiş. Geniş açılı üçgen olduğu için dışarıdan çizilmiş. Zamanla gözünüz alışacak arkadaşlar. Taban burada. Onun yüksekliği de burasıymış. O zaman o yüksekliği de isimlendirelim. Şuraya da H2 diyelim. Şuradaki alanımızı yazmak istiyoruz. Taban 3'tü. Yüksekliğimiz de H2. Bunları çarptık, 2'ye böldük. Evet, iki alanda bulduk. Bize istediği ifade dörtgenin alanı dediğimizde onların toplamı arkadaşlar. Hemen topluyoruz. 3H1 bölü 2 artı 3H2 bölü 2. Bu ifadede 3 bölü 2 parantezine aldığınız zaman cevabı söyleyebileceğiz. Çünkü içeride H1 artı H2 oluşacaktır. Biz şu anda arkadaşlar o iki üçgenin alan toplamını yazdık. Yani dörtgenin alanını yazmış olduk. O ifadeyi söylerken de 3 bölü 2 çarpı H1 artı H2. Bakın H1 ve H2'nin toplamı da 8 diye bize verilmişti. O zaman oraya da 8 yazabiliriz. Şunun yerine 8 yazdık. Burası ne yapar arkadaşlar? 3 çarpı 8 24. 24'ü 2'ye böldüğünüz zaman da 12 olacaktır. Yani cevabımız C şıkkıymış.
Sevgili gençler, üçgende alan ilk dersimizi tamamlamış olduk. Bu dersimizde genel kurala yoğunlaştık. Taban çarpı yükseklik bölü 2 ifadesini pekiştirmeye çalıştık. Burası önemli arkadaşlar. Çünkü alanla ilgili genelde soruları bunun üzerinden kurguluyorlar. Dar açılı üçgende, dik açılı üçgende ve geniş açılı üçgende genel kural nasıl hesaplanır bunlara yoğunlaştık. Sizler de bol soru çözerek bunları kolaylıkla pekiştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, sizlere güveniyorum. Yine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.